Merhaba kıymetli dinleyenler. Türk futbol tarihine damga vurmuş bir şehrin, bir camianın hikayesinden bahsediyorum. Bursaspor, 2010 yılında Süper Lig şampiyonu olmuş, Anadolu'nun gururu olarak tarihe geçmiş bir kulüp. Ancak o parlak sayfaların ardından gelen yıllar ne yazık ki ekonomik krizlerle, yönetimsel hatalarla ve saha içi başarısızlıklarla doluydu. Bir zamanların şampiyonu 3. Lige kadar geriledi. İşte bu sadece bir düşüş değil, aynı zamanda Türk futbolu için ibretlik bir hikayeydi. Bugün geldiğimiz noktada ise tablo çok farklı. Bursaspor yeniden yükselişe geçiyor. Sadece sahadaki futboluyla değil, tribünlerin coşkusuyla, taraftarının eşsiz desteğiyle satılan 32.180 kombine bunun en büyük kanıtı. Düşünün, 3. Lig'den başlayan bir yolculuk 2. Lig'de kapalı gişe oynayan bir takıma dönüştü. Bu rakam yalnızca sayılarla değil, camianın aidiyetiyle açıklanabilir. Çünkü Bursaspor taraftarı iyi günde, kötü günde kulübüne sahip çıkmanın ne demek olduğunu herkese gösteriyor. Bugün Bursaspor'un hikayesi sadece kendi camiasına değil, Türk futbolunun bütün paydaşlarına ders olmalı. Bir kulübün büyüklüğü yalnızca kupalarla ölçülmez. Taraftarın inancı, aidiyeti ve sevgisi de o büyüklüğün en önemli parçasıdır. Bursaspor belki ekonomik olarak zor günler yaşamış olabilir. Ama görüyoruz ki ruhuyla, taraftarıyla hala Süper Lig büyüklüğünde bir kulüp. Şimdi mesele bu sahiplenmeyi doğru yöntemle taçlandırmak. Çünkü Bursaspor'un hikayesi yeniden yazılıyor. Ben Gökhan İlhan. Yeni bir sesli köşe yazısında görüşmek dileğiyle.